Esentepe Erdal Barut Stadı'nda sizlerle birlikteyiz. Emre Öztaşlı maçın hakemi, Emre Çevikdal, Özel Çağlayan ve Hüseyin Eyüpler maçın hakemleri. Ali Alodalı saha komiseri. Kırmızı formayla Esentepe'yi izliyorsunuz. Ceza sahası içinde elle oynama itirazları Emre Öztaşlı devam diyor. Pozisyon bu. Esentepe oyunun ilk bölümünde daha atak taraf. Yine ceza sahası içerisinde gelen orta ve ilk dokunuş. Lukman Adoşina. Adoşina'nın golü. Skor bir sıfır oluyor. Esentepe Karşıyaka karşısında bu golle bir sıfır önde. Kalesinde çaresiz kalıyor Eren Can Caner. Beraberlik arayışları. Ceza sahası içerisine ortalanan top, yakın mesafeden sonuç yok. Kaleci Ahmet elinden kaçırdı. Büyük tehlike. İlk yarı bir sıfır kapanıyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Karşıyaka ikinci yarıya beraberlik için geliyor ama Ahmet engeline takılıyor. Savunmadan çıkarken kaptırılan top. Büyük hata. Hızlı gelişen hücum. Ceza sahası içi. Bir de kaleciye çalım. Geriye sadece dokunmak kalıyor. Adeşina'nın ve Esentepe'nin ikinci golü kırk dokuzuncu dakikada geliyor. İkinci yarı dört. Maçta dakika kırk dokuz. İşte skor iki sıfır ve işte o gol. Esentepe karşısında Karşıyaka iki sıfır yenik ama maçı bırakmıyor. Zaman zaman sertleşen oyun, iki oyuncunun çarpıştığı an, sağlık görevlilerini Emre Hoca hemen sahaya davet ediyor. Burada bir burun kırılması yaşanıyor ve hastaneye taşınıyor oyuncu. Sağlık durumunun iyi olduğunun vurgusunu yapalım. Ceza sahası içinde bu gol üçüncü gol olarak kayıtlara geçiyor. Deniz Kibar, dakika elli sekiz. Deniz'in golü. Artık çok rahatlıyor Esentepe. Kaptan Deniz'le üç sıfır yakalayan Esentepe, Karşıyaka karşısında üst üste hücumlar buluyor. Dördüncü golü arıyor. Aradığı gol bir türlü gelmiyor. Akıl almaz bir fırsat kaçtı. Karşıyaka az da olsa rakip kalede. Yoğun bir mücadele yaşanıyor. Hakem devam dedi pozisyonda. Şut şansı Kande bırakıyor. Kendini boşa çıkartan Mişali var. Top istiyor, alıyor, bakıyor. Mişali tek top oynuyor ama sonuç gelmiyor.
Frikik beklentisi. Hakem devam dedi. İki oyuncu yerde. Yine gelişiyor atak. Hızlı ve çabuk. Benjamin Blue maçın en etkili silahlarından biriydi. Ortaya akıl almaz bir fırsat kaçıyor. Adeşina, Blue ve Enyobe etkili isimler olarak dikkat çekti. Yine bir çarpışma yaşanıyor. Burunda bir kanama var. Yine hastaneye. Talihsiz bir maç oluyor futbolcular için. Hepsine geçmiş olsun diyelim. Adeşina, Adeşina şov yapıyor adeta. Adeşina hat-trick yapıyor. İngilizler üç gol bulan oyuncuya hat-trick yaptı derler. Yani şapkadan tavşan çıkartıyor. Mucizevi bir işe imza atıyor anlamına geliyor. Ve Adeşina ile skor üç sıfır oluyor. Dakika yetmiş bir. Adeşina alıyor. Birinci harekette sıyrılıyor Mehmet Tekin'den. İkinci harekette boşa çıkartıyor oyuna sonradan giren Rıfat'ı ve sonra da kaleciyi Eren'i mağlup ediyor. dört sıfırdan sonra Esentepe çok rahat. Emek top dışarıda değil, kalecide. İyi yer tuttu kaleci bu kez. Yine derinlemesine gönderilen top. Yaşanan karambol sonuç getirmiyor. Kalesinde Eren Can Caner gole izin vermedi. Çıkarken çok zorlanıyor Karşıyaka. Ön alan baskısı var skora rağmen. Bu baskı sonuç veriyor. Ve bu baskı sonrasında ceza sahası içerisinde bu karambol yaşanıyor ve kendi ağlarını bulan isim Mehmet Tekin oluyor. Bitime iki dakika kala kendi ağlarını gördü. Esentepe çok önemli, çok kıymetli bir galibiyete imza atıyor ve Karşıyaka'yı beş sıfır mağlup ediyor. Ve puan durumunda biraz daha kendini üstlere doğru atıyor. on dört puana yükseliyor. Karşıyaka ise son sıraya demirlemiş bir şekilde alt basamaklardan kurtulma gayretinde. Maçın skoru beş sıfır Gülen Esentepe. Maç sonunda herkesin fotoğrafını işte böyle çekiyor ve mutluluğu, coşkuyu böyle yaşıyor. Esentepe'de Frank Enyobe.